Günaydın.
Boran.
Sabahları başka bir güzel oluyorsun.
Seni çok özledim.
Biliyorum bir tanem. Biliyorum. Ben de seni çok özledim. Tabii oğlumuzu da. Ağlama artık. Ağlama Sıla. Geldim artık, buradayım.
Tamam. Ağlamıyorum.
Aferin sana. Rüya görüyor galiba. Birazdan uyanacak. Gözlerini açacak. Seni görecek. Kokunu duyacak. Sıcaklığını. Ve çok mutlu olacak. Kendimden biliyorum. Biz baba oğul çok şanslıyız.
Ben eve dönünce sen olmayınca çok korktum. Beni bıraktığını düşündüm.
Asla bırakmayacağım seni Sıla. Seni çok seviyorum. Sakın bunu unutma. Ne olursa olsun hep yanında olacağım. Sonsuza kadar.
Söz mü?
Söz. Yalnız böyle ağlayıp durursan bir daha düşünmek zorunda kalırım.
Ağa sözü ver.
Ancak eski bir ağanın sözünü verebilirim. Ya da daha iyisi izci sözü vereyim he?
Biliyorum sözünü tutarsın Boran. Bize döneceksin. Hiç ayrılmayacağız. Sonsuza kadar.
Hadi yavrum.
Ya ana sırası şimdi.
Değildir ya. Ne zaman baktıracaksın Narin? Haydi haydi.
Ya ana abim orada.
Kızım yatıyor tamam. Bütün hemşireler, doktorlar başında. Ya bu yavrumun canı yok mu? Haydi.
Var var. Hem de öyle bir canı var ki şaşırırsınız vallahi.
Hah, doktor bey şuna bir şey söyle. Hiç lafımı dinlemiyor benim.
Şimdi iddiaya gireceğiz biz Narin Hanım'la.
Ne? Nasıl iddia?
Biraz sonra göreceğiz bebeğin cinsiyetini. Ne diyorsunuz? Ben erkeği anne karnında bile tanırım. Sivri karın ne demek? Erkek demek.
Hakikat doktor bey. Vallahi.
Biz de anlarız biraz Bedar Hanım.
Kız olursa ne olacak?
Kız olursa çeyrek altını ben takacağım. Erkek olursa da altını ben alacağım. Anlaştık mı?
Tamam.
Siz de şahitsiniz Bedar Hanım.
He, şahidim doktorum.
Vallahi heyecan bastı. Sonuçlar biraz sonra açıklanıyor. Göreceğiz bakalım kim kazandı iddiayı.
Bedar Hanım, bir bakar mısınız?
Sen git ana. Biz odadayız.
Televizyonda bebeği seyredeceğiz.
İyi madem. Ben hemen geliyorum.
Oğlum. Bugün sana babaanne bakacak. Yaramazlık yapmak yok, tamam mı? Aferin, anlaştık o zaman.
Mamografi sonucun alındı Bedar Hanım. Göğsünde bir kitle var.
Yani doktor?
Yani biyopsi yapmamız lazım.
He, yapalım. O ne ki?
Yani göğsündeki kitleden parça alıp tahlile yollayacağız. Tamamen zararsız bir şey de olabilir ama ihmal etmeye gelmez. Mutlaka biyopsi yapıp emin olmak gerekiyor.
Peki doktor bey, eğer zararsız bir şey değilse kanser mi yani?
İşte o biyopsiyle belli olacak.
Ne yapalım?
Şimdi sen git randevunu al, sonra bana haber ver, tamam mı?
Tamam doktor bey. Tamam doktor bey. Ben hemen alırım.
Ne oldu Bedar, iyi miymiş torun?
He iyi. Doktor cihazla bakıyor.
Ya çok merak ettim ha. Şuna bir bak ya.
Tamam. Sen burada dur. Ben öğrenip geleyim.
Hadi hadi.
Oh.
Hadi bakalım babaanneye. Aferin sana.
Oh. Maşallah benim torunuma. Maşallah.
Babaanneyi üzmek yok, tamam mı?
Yok, üzmez o beni, üzmez. Hem bana meşgul olur, daha iyi. Avutursa o avutur beni.
Boran iyileşecek Kevser Hanım. Bugün güvercinlerinden bir tanesi pencereme kondu. Sanki bana mektup yolladı. Diyor ki arkamdan ağlamayı sızlamayı bırakın. Yoksa dönünce külahları değişiriz.
Demek sağlam duracağız. Kızdırmayalım onu.
Merak etmeyin. Bizi bırakıp hiçbir yere gitmez. Ben gidiyorum. Boran'a söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Var. Ona selam söyle. Onu öptüğümü de söyle. De ki ona, bekliyorum onu. Güle güle kızım. Oh, oh. Canımın canı. Hadi dedeye gidelim.
Arabayı hazırlar mısın? Gidiyoruz.
Hastaneye mi gelin hanım?
Yok. Önce başka bir yere uğrayacağız.
Peki gelin hanım.
Çok heyecanlı bir arkadaş bu. Baksana kalp atışlarına.
Göremedik daha değil mi?
Ben gördüm. Altını ben takacağım.
Ne oldu? Neymiş kızmış?
Kızmış anam kız.
Allah gönlüne göre verdi yavrum.
Öyle istiyorduk.
Sağlıklı değil doktor bey. Her bir şey yerli yerinde.
Gayet sağlıklı Bedar Hanım. Merak etmeyin. Biraz aramız bozuk. Bana iddiayı kaybettirdi.